Başarı Hikayesi programında canlı yayınla sizlerleyiz sevgili izleyicilerimiz. Bu haftaki konuğumuz Seyidoğlu Gıda 3. Kuşak temsilcisi, Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Müdürü Sayın Mehmet GÖKSU. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Merhaba.
Kırmayıp geldiğiniz için kendim ve kanalım Meltem TV adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Hı hı. Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Baklava deyince, tatlı deyince aklımıza Antep geliyor.
Hı hı.
Gaziantep geliyor. Siz de Gaziantep'li bir ailenin 3.
Evet.
kuşak temsilcisisiniz ve şu anda Seyidoğlu Gıda'nın da başındasınız. Sizi tanıyalım Mehmet Bey.
Ben Mehmet GÖKSU, 1980 İstanbul doğumluyum. Evli, 4 çocuk babasıyım. Bahsettiğiniz gibi Gaziantep'li bir aileden doğma. İstanbul'da hep küçüklüğümüzden beri gıda işletmesinde babamın şirketinde göreve başladım. Yaklaşık 25 yıl oldu. 2000'li yılın başında gelmiştim ben şirkete. 25 yıldır da şirketin genel müdürlük görevini götürüyorum.
Çocuk yaşlardan itibaren başlamışsınız.
Evet. Hı hı.
Peki işe başladığınızda nerelerdeydiniz ve neler yaptınız onu da konuşalım. Çünkü bir ayrıcalıkla başlamadınız. Babanızın bir ayrıcalığı olmadı size. Bunları biliyorum.
Hı hı.
Bir de sizden dinlersek çok sevinirim.
Tabii ben işe başladığım zamanlarda şirketimiz bugünkü gibi bir şirket değildi.
Hı hı.
Güngören'de küçük bir imalathanemiz vardı. Bu imalathanede biz ürün üretirdik. Ürünlerimizi orada üretirdik. Aynı zamanda da bizim evimizde o binanın üst katındaydı. Orada faaliyet gösteriyorduk. Tabii ben okuldan geldikten sonra hep hemen işe gitmeyi isterdim yani. Öğleden sonraları bazen de işe gider, orada babamın yanında neler yapılıyor onlara bakar, hep çok merak ederdim yani. Tabii imalathanenin içerisinde çok küçük yaşlarda her şeyi orada gördük.
Hı hı.
Yaptığımız helvaların kalıpları nelerdir? İşte onları temizlerdik. Oradaki ustalardan bakıyorduk neler yapılıyor diye. Çok küçük yaştan beri de tabii orada bir hevesle o işin neler yapılması gerektiğinde onları öğrenip de o şekilde faaliyet gösterdik. Tabii o Güngören'deki yerimizde biz sadece helva üretiyorduk. Onun bir arka sokağı vardı Güngören'de, yine aynı şekilde reçel fabrikamızı orada oluşturduk. Daha sonralarda tabii o fabrikamız yetmedi bizim. Yetmemeye başladıktan sonra biz daha büyük bir yere geçmeye çabaladık ve O günden itibaren babamla beraber biz hep daha büyük, daha güzel bir yere geçelim, orada üretelim. Hem bütün standartlarımızı, kendi statümüzdeki gıda sektöründeki gerekli bütün belgelerimizi, altyapımızı oluşturabilecek öyle bir fabrika kurma hayalimiz vardı. Tabii bulunduğumuz yerden gidip daha büyük bir yere geçmek tabii biliyorsunuz ki çok büyük maliyetler, çok büyük riskler oluşturuyor.
Bir risk.
Küçük bir yerden gidip bir yere geçmek, öyle bir yere sindirmek de kolay olmuyor tabii. Biz de 2002 yılında Hadımköy'deki fabrikamıza taşındık. Hadımköy'deki fabrikamıza taşındığımızda hem sektörün en büyüklerinden bir tanesini yaptık. Hem de ilave olarak çeşit anlamında yapabileceğimiz, yurt dışından misafirlerimiz, müşterilerimiz geldiğinde, kendi sektörümüze müşterilerimizin geldiğinde çok rahat gösterebileceğimiz, aynı zamanda sektörde çok mihenk taşı dediğimiz çok güzel bir yer faaliyet gösterdik. Tabii bu yeri yapmak hem maddi anlamda hem manevi anlamda de biraz bizi de zorlayan bir zamandı.
Zora sokmuştur.
Ama şükür tabii o zamanlarda yaptık, geliştirdik ve yaparken de işimizi büyütmemiz gerekiyordu. Tabii biz işimizi büyütmeye odaklandık orada. İlave ne kadar çeşit yapabiliriz, hangi ürünleri koyabiliriz, müşterilerimizi ilave edebiliriz, ihracatta neyi geliştirebiliriz, hangi ülkede ihracatta satabiliriz, zincir marketlerde olabilir miyiz? Aynı zamanda yaptığımız ürünlerimizi kendi mağazalarımızda satabilir miyiz? Hep bunlar için çabaladık. Ve orayı yaptıktan sonra tabii Seyidoğlu markası marka olarak de sektörde kendi adını yazdırabilen ve çeşitliliğiyle, inovasyonuyla, argesiyle, yenilikleriyle hep ön planda olan sektörün öncü markası oldu.
Dünya pazarında bir Türk markası Seyidoğlu.
Hı hı.
35 ülkeye ihracat yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ama marka tarihçesine baktığımızda helva ile başlayan hikaye bugün çok daha geniş çaplı üretime dönüşmüş durumda.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu dönüşümde sizin rolünüz ve dönüm noktaları nelerdi?
Tabii babam yönetim kurulu başkanımız Necati Göksu başladığında sadece Güngören'de işte bahsettiğim gibi helva ile başlıyordu hayat. Orada tabii reçel kısmi olarak da reçel üretiyorduk. Tabii biz geldikten sonra özellikle hep daha çok markalaşma anlamında, ambalaj, ürün çeşitliliği anlamında neler yapabiliriz? Hep bunları daha çok ön plana koyduk.
Helvada hangi çeşitleri arttırabiliriz? Reçel ne yapabiliriz? Ve tahin biliyorsunuz bizim en büyük ham maddelerimizden.
Doğru.
Tahini, pekmezi, pekmezin çeşitlerinden neler yapabiliriz? Hep işte bu sektörlerde neler lazım? Hep onların çabaladık ve yaklaşık bugün günümüze geldiğimizde 400'e yakın ürün çeşidimiz var. Birçok markette PL yaptığımız, marketin ismini yaptığımız, yurt dışında dünyada birçok market zincirine ürün yaptığımız, fabrikaların isimlerini yaptığımız çok ciddi ürünler üretiyoruz. Hep bu tabii ki altyapınızla, makineleşmeyle, Ar-Ge ekibinizle, de mühendislerinizin yaptığı çalışmalarla sağladık. Şükür o yüzden hep ürün çeşitine odaklanarak bunları sağlamaya çabaladık.
Mağazalaşma da sizin döneminizde başladı.
Hı hı.
Buna nasıl karar verdiniz Mehmet Bey?
Hı. Tabii bizim ailemizde biliyorsunuz baklavayla geldiği için mağaza tabii vardı.
Hı hı.
Bizim de Güngören'de fabrikamızın yanında küçük bir mağazamız vardı. Biz de hep orada büyüdük. Baklavayı da, evet, baklavayı da, pastayı da, her şeyi de orada biz sağladık.
Evinizin üst katı olduğu yer. <laughs> Evet.
Tabii çok hevesliydi. Çünkü müşteriyle birebir olmak, müşterinin istediklerini sağlamak çok de güzel oluyordu.
Hı hı.
Biz de bunları yaptık. Tabii bunları da yaparken yeni mağaza ve çeşitlerimizi oluşturduktan sonra ilave çeşitler yapmaya başladık. Güngören'de bir aşağı caddede de mağazamızı açtık. O mağazamızda de çok kısa zamanda çok iyi bir nokta oluşturduk. Çünkü fabrika satış mağazası adı altında açıyoruz.
Hı hı.
İnsanların da teveccüh oluyor. Hem fabrikadan üretmiş olduğumuz ürünler aynı günde günlük olarak mağazalarımıza geliyor. Oraları açtık. Daha sonra Bağcılar'da, Güngören'de, İstanbul'un birçok noktasında mağazalar açtık. Şu an günümüzde 14 tane mağazamız var.
İstanbul'da.
Evet, 14 tane fabrika satış mağazamız var. Buralarda kendi üretmiş olduğumuz helvalarımızı, reçellerimizi, tahin, pekmez, kendi pastalarımızı, hep üretmiş olduğumuz bütün ürünlerimizi sadece kendi Seyidoğlu markası adı altında üretip satıyoruz.
Peki iç pazarda başarılı bir konumdayken ihracata yönelmek nasıl bir stratejiydi?
Hı hı. Tabii iç pazarda yapmış olduğumuz fabrika, yapmış olduğumuz altyapı bizi ihracatı da oluşturdu. Çünkü ihracattan da talepler oluyordu.
Ve biz yurt dışında ilk önce biliyorsunuz daha çok etnik pazara oluştuk. Etnik pazarda insanlara de helvayı bilen, reçeli bilen noktalarda buraları oluşturduk. Neydi? Ondan sonra yurt dışında sık sık fuarlara katıldık. Fuarlara katıldığımızda baktık müşteriler ne var, oradaki rakiplerimiz neler yapıyor, rakiplerimizden artılarımız, eksilerimiz neler olabilir, ambalajlarımızda yapmamız gerekenler nelerdir? Hep bunları yaptık. Tabii müşterinin de isteklerini sağlayarak bunlar için çabaladık. Müşterinin isteklerinin arzuları nelerdir? Hangi gramajı istiyorlar? Hangi ambalajı istiyorlar? Hep bunlar üzerine yoğunlaştık. Biz de bunları sağladıktan sonra ihracatta hep şunu gördük. Müşterilerimizin çok fazla bir noktayla çalışma arzusu yok. Türkiye'den bu ürünü almak istiyorsa alalım ama sorunsuz bir şekilde de hem güven anlamında hem iletişim anlamında hem muhatap bulma anlamında hem de yaptığımız ürünlerini kaliteli, sorunsuz bir şekilde sağlamak gerekiyor. Ve biz de iç pazardaki bütün marka bilinirliğimizi yurt dışına bunu sağladık. 35 ülkeye şu anda günümüzde ihracat yapıyoruz. Amerika'da birçok nokta zincir marketinin adına ürün yapıyoruz.
Avrupa'da da var mı?
İngiltere'de de yine aynı şekilde. Avrupa'da, Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da birçok noktada kendi Seyidoğlu markalı, zaman zaman yaptığımız, PL yaptığımız markalar da oluyor.
Hı hı.
O yüzden yurt dışını önemsiyoruz. Tabii Türkiye'deki zaman zaman çalkantılı piyasalarda de ihracatta da olmak gerekiyor.
Tabii.
O yüzden ihracatı önemsiyoruz ve yaptığımız ürünleri Türk halkının yani geleneksel kendi lezzetlerimizin, kendi geleneksel lezzetlerimizi dünyanın birçok ülkesinde anlatıyoruz. Bazı gittiğimiz yerlerde helvayı bilmiyorlar insanlar. Helva nedir diyorlar.
Tabii, yurt dışında bilinmez, evet.
Onu dahi anlatıyoruz.
Çok ülkemizi tanıtmak açısından da bir yerli markanın dünya pazarında yer alması büyük bir gurur.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Sürdürülebilirlik, doğal ham maddeler, helal gıda gibi kavramlar günümüzde çok önemli biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Firmanız bu alanlarda nasıl bir yaklaşım benimsedi?
Yani biz Türkiye'de sürdürülebilirlik ham maddeden geliyor. Yani almış olduğumuz ham maddeyi yıllar boyunca aynı ürünü alabilmek ve aynı kaliteyi, aynı istikrarı koruyabilmek ham maddeden geliyor.
Hı hı.
Meyvemizden aynı şekilde, baklavada kullandığımız fıstıktan, kullanmış olduğumuz yağımızdan, helvadaki kullanmış olduğumuz susamımız, tahinimiz hep standart, yıllardır hep aynı şeyleri almaya çabaladık. Hep bunu birebir hep aynısını sağlarsak o zaman kalitenin istikrarlı olabileceğini sağlıyorsunuz. Çünkü Türkiye'de birçok rakibiniz var. Her rakibiniz her işi artık yapabiliyor. Üretmek kolay.
Maalesef doğru, evet.
Ama üretmenin en önemli konu her gün aynı ürünü üretebilmek, her gün aynı hizmeti verebilmek Türkiye'de artık zor. Özellikle artan enflasyonda, iş piyasasındaki oluşan değişikliklerde baktığınızda her gün aynı ürünü müşteriye ulaştırabilmek, müşteriyle aynı diyaloğu her zaman kurabilmek o zaman sizi marka yapabiliyor.
Hı hı.
Yoksa bugün Türkiye'de birçok helva markası var, reçel markası, birçok ürünü satabiliyor, yapabiliyor. Ama bizi marka yapan ve yıllardır bu sektörde ayakta kalmamızı sağlayan hep aynı kaliteyi yapabilmek ve hep aynı diyaloğu müşterilerimizle, iletişimimizle sağlayarak gelebiliyoruz. Tabii ki bazı müşterilerimiz ürünümüzü beğenmemiş olabiliyor. İnsanlar tüketici hattımızı arayıp isteklerini, şikayetlerini bildirebiliyor. Bunlara sahip çıkıp dönüş yapabiliyoruz. İşte biliyorsunuz artık sosyal medyada insanlar birçok şikayetlerini anlatıp size hemen dönüş yapıyor.
Doğru.
Bunların dönüşlerini sağlayabilmek, tüketicilerimizin isteklerini oluşabilmek, sosyal platform şikayet hatlarında ortak sitelere yazdıklarında insanlara cevap verip onların insanların memnuniyetini sağlayabilmek önemli oluyor.
Hı hı.
Yoksa herkes her şeyi yapabilir, üretebilir ama burada önemli olan onu sağlamak lazım.
Tabii.
Bizim mesela tüketicimiz Hollanda'dan, Almanya'dan, dünyanın birçok ülkesinden bizi arıyor. Diyor ki ürününüzle alakalı bir isteğini, bir şikayetini bildiriyor. Biz hemen kurumsal iletişim hattımız o tüketicimizle konuşup ya Türkiye'den tekrar ürün gönderiyoruz ya tekrar oradaki bayimizle iletişime geçip onu sağlıyoruz ve müşterimizi memnun ediyoruz.
Hı hı.
Yani müşterimizi memnun edersek biz ayakta kalırız. Müşterimizi memnun edemezsek ayakta kalma şansımız yok. Bu tabii ki bazı zamanlarda bazı şekilde insanlara anlatırken zorluk çektiğimiz zamanlar olabilir mi? Herkesin damak zevki, herkesin istekleri farklı olabiliyor ama sonuçta bir ortak noktada buluşabiliyorsanız o zaman size artı sağlıyor.
Farklı. Evet. Mehmet Bey, Seyidoğlu geleneksel bir marka.
Hı hı.
Ancak dijitalleşme, yeni tüketici alışkanlıkları, e-ticaret, bu değişimler markanızı nasıl etkiledi ve buna nasıl adapte oldunuz?
Hı hı.
Ki ben biliyorum ki sizin döneminizde bunlara çok önem verildi.
Hı hı. Tabii günümüz artık dijital bir dünya. Yani Türkiye'nin en verimli toprakları diyorlar. Nerede? Bilgisayar, cep telefonunuzda diyorlar. O yüzden artık gerçekten dijital dünyada de tüketicinin isteklerini sağlayabiliyor. İşte Instagram'da, sayfanızda de birçok noktada bunu ön planda tutabiliyorsanız müşterinizle iletişim kurmak daha kolay oluyor.
Hı hı.
Tabii müşteri iletişim kurabiliyor. Müşteriyle iletişim kurduktan sonra bunu e-ticaretinizde de markanızı daha pekiştirmek ve tüketicilere daha kolay ulaşmak için de biliyorsunuz e-ticaret de son yılların pandemiden sonra pandemiyle beraber de büyüyen bir nokta oluştu. Biz kendi shopseyidolu.com olarak kendi sitemizde dünyanın birçok ülkesine dahi ürün gönderebiliyoruz burada. Hem kendi Türkiye'de birçok noktada sağlayıp hem de bazı ortak panellerle de kanallarla de Azerbaycan'a, Bosna'ya ihracat dahi yapabiliyoruz da. Tabii aynı zamanda bu kendi mağazalarımızda da dijitalleşme çok önemli. Kendi helvamızı toptan da ve birçok ülkeye satmak harici bir de tüketicilerimizin de baklavamızı, pastamızı, helvamızı, reçelimizi de 15 dakika sonra insanların evinde ulaşabileceği panellerden, birçok ortak yemek platformlarından ve aynı zamanda kendi mağaza sitemizden de müşterilerimizle siparişlerini sağlayabiliyoruz. O yüzden gün geçtikçe bu trend büyüyor Türkiye'de. Büyüyecek gibi de gözüküyor baktığınızda. Çünkü dünyada da böyle, Amerika'da da böyle, de birçok Avrupa ülkesinde de böyle. Her geçen gün gelişiyor. Biz de markamızı ön planda tutmak ve daha çok dijitalliğe ağırlık vermek için bu çabada yatırımlarımızı sağlıyoruz. Bazı ürünlerimiz var markette satılmıyor ama e-ticarette daha çok satılıyor. İnsanlar daha farklı bilinçli. Çünkü her ürünü marketlerde sergilemek daha kolay olmuyor.
Hı hı.
Ama kendi e-ticaretimizde sağlayabiliyoruz. Mesela şu anda soğuk kış günlerine giriyoruz. Pekmezlerimiz bizim çok meşhur ve çok sattığımız ürünler. Birçok pekmez çeşidini markette satamıyoruz. Yani raf sağlamak adına. Ama kendi sitemizde satma imkanımız daha kolay oluyor. Bazı ürünlerimiz hiç bilinmezken ama e-ticarette çok daha iyi sattığımız ürünler oluyor.
Peki bu süreçte geleneksel bir aileden geliyorsunuz ve babanız da hala aktif olmasa da işin başında.
Hı hı. Evet.
Siz üçüncü kuşak temsilcisi olarak bu dijitalleşmede, e-ticarette bu güveni nasıl sağladınız ya da hani kuşak içi çatışmalar oldu mu?
Hı hı. Hı.
Ya biz babamla her zaman tabii beraber ortak işin içinde olduğumuz için hep küçüklüğümüzden beri işin geldiği için de o da sağ olsun bize her zaman ön ayak oldu ve yetki verme anlamında, sorgu anlamında her zaman için öyle bir çalışmamız çok fazla hiç oldu diyemem yani. Ve biz yapılan bir iş doğruysa tabii ki onlar da her zaman için destekçi oldu. Tabii burada yaptığımız bir işin doğruluğu ve istikrarı önemli. İstikrarını sağlayabiliyorsanız o yüzden gün geçtikçe çalışma olmaz yani.
Ne güzel. Markanız hep sosyal sorumluluk projeleriyle de iç içe.
Hı hı.
Sosyal sorumluluk çalışmalarınızdan bir tanesi de bu Helvada İyilik Var projesi.
Evet. Hı hı.
Bu projenin gelirinin büyük bir kısmı da bir takım vakıflara aktarıldı sanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da bunlardan konuşalım.
Hı hı. Evet Nihal Hanım, biz geçen sene Eylül ayında Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı ile bir anlaşma yaptık. Dedi ki bu helvada iyilik var adı altında bir sosyal sorumluluk projesi yapalım diye sağladık. Her 500 gramlık sade tahin helvasını sattığımız her helvanın